Ben kalkıyorum Zehracığım. Ee, toplantıdan sonra da eve geçerim artık. Zehra?
Hmm.
Canım hayırdır? Şu aralar çok dalgınsın. Bir şey mi oldu?
Yo, bir şey olmadı. Öyle dalmışım. Sen ne yapıyorsun? Levent'le çıkıyor musunuz?
Yok canım, ne alakası var? Ee, biz Levent'le arkadaşız sadece. Hmm, karakoldaki olaylardan bahsediyor. Yani gerilim polis hikayeleri. Mesela kertenkele.
Evet muhterem cemaat. Musalla taşında yatan mefta için haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
O halde ben de helal ettim. Helal olsun.
Ee? Ben etmiyorum be! Ben etmiyorum. Ben etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Bir cenaze namazı bile kıldıramıyorsun. Meczup bu. Meczup.
Yine o meczup adam.
Ya sen hocama niye musallat oldun?
Sen var ya sen, sen adamı cehenneme bile sokarsın. Meczup herif.
Pes be arkadaş be. Meczubun ölüsü de meczup oluyormuş ya.
Abi ben bunu vurayım ha.
Ne diyorsun lan? Ne vurması lan? Herif ölmüş zaten. Bedeni konuşuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Hortlak değilim ben. Hortlak değilim. Sahtekar ölü hortladı. Sahtekar ölü hortladı. Sahtekar ölü hortladı.
Bunların alayı manyak, kafayı yemiş ya. Yürü gidelim lan. Yürü. Sen de git lan buradan. Kaybol.
Hocam, bu hortlayan adamın cenaze namazı kıldırılır mı?
Ha Hicabi, fırsatını buldun ya hemen soruyu sor.
Hocam yani kılınmaz mı?
Kılınmaz Hicabi. Adam hortlamış zaten. Ölmemiş. Dolayısıyla kılınmaz.
Peki hortlaklara kabir azabı yok mu hocam?
Yok Hicabi, yok. Hortlamış da olsan dönüp dolaşacağın yer zaten kabristan. Yok yani.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Allah senden de razı olsun Hicabi. Sağ ol.
Mübarek. Bir şeyi de bilme ya. Maşallah. Canım hocam.
Kertenkele mi?
Ha, yani şu ünlü hırsız var ya, onun bir tane kadın ortağı mı ne varmış? Onu arıyorlar. Yani bir aksiyon ki sorma.
Bulmuşlar mı kadını?
Yok, henüz öğrenmemişler ama yani bir kamera kaydı falan varmış. Şu an onun peşindeler.
Bir iz bulmuşlar mı?
Hayır, henüz bulamamışlar.
Neyse Zehracığım, ee, ben kalkıyorum, sonra görüşürüz.
Tamam canım.
Alo.
Selam kertenkele. Ben Sokrat.
Ne istiyorsun benden?
Yapamayacağım bir şey değil. Merak etme. Mekana gel, bekliyorum.
Sizinle işim olmaz kardeşim, bitti.
Geleceksin kertenkele, geleceksin. Sokrat'a yapılan iyilik de Sokrat'ın yaptığı iyilik de karşılıksız kalmaz. Mekanda bekliyorum.
Alo. Sokrat'a yapılan iyilik ne ya? Ne diyorsun kardeşim?
Oo, Deli Kenan, hoş geldin.
Hoş bulduk komiserim.
Hayırdır? Neymiş benimle konuşmak istediğin önemli mesele?
Adalet arıyorum komiserim.
Adalet arıyorsun. Vay, gözlerimi yaşarttın. Ağlayacağım şimdi. Kafana taş mı düştü senin ha? Adaleti karakolda arıyorsun hem de sen. Anlat, ne, ne anlat.
Komiserim. Kertenkele masum.
Nasıl yani?
Basbayağı kertenkele beni vurmadı. Bilakis hayatımı kurtardı.
Hoş geldin. Buyur otur.
Seninle muhabbet etmeye gelmedim Sokrat. Ne istiyorsun söyle.
Seninle çalışmak istiyorum. Bundan böyle benim elim olacaksın.
Beni hiç tanımamışsın Sokrat. Ben kimseyle çalışmam. Kimsenin adamı da olmam.
Bir insanın eli beyninin verdiği emirlere asla karşı gelmez. İstesen de istemesen de artık benim elimsin.
Bana zorla bir şey yaptırabileceğini mi zannediyorsun?
Güzellik zorla da olur ama bizim tarzımız bu değil. Ben sadece bana olan borcunu tahsil ediyorum.
Benim sana hiçbir borcum yok.
Birisi bir dertten kurtuluyorsa mutlaka bir kurtaranı vardır elbet.
Sen
Bak kertenkele, sana elim olacaksın dedimse gördüm. Seni kendi elimden daha fazla sakındım. Yoksa şu an bu güzel hanımefendi hapiste olabilirdi.
Sen bana baksana. Neyin peşindesin sen Deli Kenan? Ha? Kertenkeleyi benden önce buldun da yoksa onu saklıyor musun? Neyin peşindesin?
Yok komiserim ya. Yalanım varsa şerefsizim ya. Vallahi kertenkele masum ya.
Ya bir yürü git. Daha geçen gün onu öldürmek istiyordun. Anlat anlat. Ne oluyor?
Her şeyi en ince detayına kadar hatırlıyorum komiserim. Boşu boşuna yaktım adamı ya. Kertenkele masum, masum.
Ne masum ya? Ne masum? Senin dediğin doğru olsa bile o bir hırsız. Hem de çok azılı bir hırsız. Daha geçen gün bir müze soydu. Araba çaldı. Karakola girdi. O yüzden sakın bana kertenkele masum deme. Sakın.
Peki. Ne istiyorsun bu kayda karşılık?
El yazması bir kitap.
Kitap mı?
Evet. beş yüz yıllık bir kitap. Bütün bilgiler burada. Kitabın bulunduğu yerin krokisine kadar mevcut.
Kitabı getiririm. Kaydı da alırım.
Elbette. Biz sadece borcumuzu tahsil ediyoruz. Kitabı getir, kayıt senindir.
Peki sana nasıl güvenebileceğim? Kaydın bir kopyasının olmadığından nasıl emin olacağım?
Sokrat'ı tanıdığında böyle ucuzluklara tenezzül etmeyeceğini de anlayacaksın.
Peki. Öyle olsun. Efendim Zehra.
Kertenkele... Pardon Ziya. Neredesin, ne yapıyorsun? Buluşalım mı?
Ee, buluşalım.
Niye öyle geliyor senin sesin? Bir şey mi oldu?
Yok, önemli bir şey yok, anlatırım.
İyi tamam.
Tamam.
Komiserim, ya siz ne dersiniz deyin ama ben ifademi değiştirmek istiyorum. Ben kertenkele masum diyorum size ya.
Tamam. Peki. İfadeni değiştir. Ha ama unutma. Doktor raporu isteyeceğiz senden. Akli dengenin yerinde olup olmadığına dair, hafızanın tekrar yerine geldiğine dair. Bunu da bil.
Ya bu nereden çıktı ya? Benim ifadem yetmiyor mu komiserim? Ne gereği var raporum maporum falan filan ya?
Ne malum senin her şeyi karıştırmadığın?
Yahu nereden çıkarıyorsunuz komiserim? Yapmayın. Ben masum diyorum adam size ya.
İyi tamam, değiştir bakalım ifadeni. Git şuradaki memur arkadaş ifadeni alır. Onunla değiştir. Hadi.
Tamam komiserim, tamam. Tamam.
Masum, masum.
Tabii tabii.
O vurmadı beni.
Ama bu kertenkele bir şeyin peşinde ama. Neyin peşinde? Ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz, yine bir haltlar karıştırıyorsun sen.
Kenan, hafızası geri gelmiş. Sonunda onu vurmadığımı hatırlıyor.
E harika bir haber bu. Niye keyifsizsin ki o zaman? Betül'e kim olduğunu söyleyebileceksin işte.
İşte onu söyleyemem.
Ama niye?
Betül beni Ziya Hoca olarak biliyor. Sabıkalı bir hırsız olduğumdan haberi yok. Bunu öğrenmemeli.
İyi de bütün bunlar çok geçmişte kaldı.
İşte geçmiş insanın yakasını bırakmıyor bazen. Neyse. Kamera kayıtlarının kimde olduğunu buldum.
Ne?
Yedi yıl. Senin yüzünden ömrümün yedi yılı o dört duvar arasında çürüdü. O soğuk duvarlara, o demir kapıya, o kör pencereye içimde yanan intikam ateşi yüzünden katlandım. Hmm, sana olan nefretim beni ayakta tuttu. İçimi kavuran intikam ateşini söndürmenin vakti geldi.
Ne çalmanı istiyor?
Hiç bilmemen daha iyi Zehra, boş ver.
Eğer istediği paraysa...
Parayla bilgisi yok.
Hayır, gidemezsin. Kusura bakma, buna izin veremem.
Zehra, polisin seni almasına da ben izin veremem.
Hayır, kertenkele gidemez. Ben de buna izin veremem. Tam Kenan da her şeyi hatırlamışken.
Zehra, sen ne dediğinin farkında mısın? Eğer yapmazsam hapse gireceksin.
Ya belki çok az bir cezayla kurtulacaksın. Bu olay yüzünden cezan ikiye katlanacak. Tam Kenan da her şeyi hatırlamışken gidemezsin.
Buna mecburum Zehra. Başka çarem yok.
Olmalı.
Nasıl?
Bu sahte evliliğe bir son verelim.
Ne?
Bir ayı falan beklemeyelim. Bu sahte evliliği bitirelim. Madem bu adam seni benimle tehdit ediyor, elindeki kozu alırsak o zaman sana hiçbir şey yapamaz.
Peki dedene ne diyeceksin? Etraftaki insanlar ne diyecek?
Boş ver bunları, düşünme şimdi. Bak, Bu çok büyük bir fedakarlık. Bunu kabul edemem. Ne olacaksa olsun.
Zehra benim için durumu daha da zorlaştırma lütfen. Seni tehlikeye atacak bir şeye razı olamam. Bu işin böyle olacağını bilmeliydim zaten. Başından beri seni bu işe hiç bulaştırmamalıydım ama olmadı işte.
Sorumlusu sen değilsin ki. Sana sahte evlilik teklif eden bendim.
Tamam da sen Ziya Hoca'ya sahte evlilik teklif ettin. Kertenkele olduğumu bilmiyordun ki. Bu işi çözmeliyim.
Kertenkele, sen beni niye bu kadar önemsiyorsun?
Çünkü Zehra ben... Çünkü sana aşığım. Seni deliler gibi seviyorum.
Çünkü sen
Gerçekten sana çok değer veriyorum. Şevket.
Al kardeşim.
Şu Cansu abla işini halletmemiz lazım. O yüzden çağırdım buraya, konuşacağız.
Ne oldu? Bir şeyin var? Yüzün gözün bembeyaz, otur.
Sorma, başımız belada.
Ne oluyor lan? Ne belası?
Sokrat belası. Nereden sardıysan şu herifi başıma.
Harbiden ha, nereden sardıysan çok uzak. Neyse kardeşim. Ne oldu? Ne diyor? Ne istiyor?
Boş ver, anlatırım sonra. Cansu ablayı halletmemiz lazım, olmasın.
Nasıl halledeceksek geliyor zaten. Şişt. Kırmadan söyle ha.
Duydum, duydum. Nasıl halledeceksin lan beni?
Abla yapma, gözünü seveyim, otur bir konuşalım. Bak abla, biz de emeğin büyük. Biliyorum, biliyorum da burada kalamazsın.
Nedenmiş lan o?
Abla herkes beni şimdi burada hoca olarak biliyor, tamam mı? Zaten sahte hoca olduğum anlaşılmasın diye dokuz takla atıyorum. Bir de şimdi sen geldin. Yani bir de sahte ablayla kalamam burada. Asıl senin bilmediğin önemli bir mevzu daha var.
Neymiş o?
Kardeşim. Onu buldum abla.
Allah! Sahi mi söylüyorsun? Sahi mi söylüyorsun? Ay, Allah'ım sana çok şükür. Ulan bu şimdi mi söylenir be vicdansız? Şimdi mi söylenir bu? Ay ben sana bunu sormaya korkuyorum. Sen bana şimdi söylüyorsun bunu ya.
Ya yapma abla, tamam.
Nasıl yapmayayım lan? Sen kardeşim diye diye yastığını gözyaşlarını ısıtırken ben de gözyaşlarımı içime akıtıyordum.
Ay çok kötü oldu. Sahi buldun mu lan Betül'ü? Ha?
Buldum buldum.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Buldum.
Şevket doğru mu söylüyor lan bu?
Vallahi doğru söylüyor abla, buldu.
Allah sana çok şükür ya. Ablam gel sana bir sarıl. Ah çok sevindim. Çok sevindim, çok.
Ablacığım. İşte o yüzden burada kalamazsın. Betül beni şimdi Ziya Hoca olarak biliyor. Seni de şimdi ablam olarak nasıl tanıtayım ki ona? Seni görse ne der? Ekrem Beyleri kandırmak için yalan söylüyoruz mu diyeceğim. Ne diyeceğim?
Tamam ulan. Gideceğim anasını satayım. Gideceğim.
Abla sağ ol. Ama bak söz. Sana kalacak bir yer ayarlayacağım.
Eyvallah.
Bugün mü?
Evet.
Ama bu şekilde hep bir şeyler isteyecek senden. Her defasında daha da batağa çekmeye çalışacak seni. Gitme ne olur.
Sen böyle benim için endişelenince ben kendimi düşünebilir miyim sanıyorsun?
Ben buna izin veremem. Benim yüzümden kendini ateşe atmana izin veremem.
Zehra, beni anlaman lazım.
Sen beni anla lütfen. İzin veremem buna.
Zehra Hanım, mecburum.
İyi. Madem mecbursun, o zaman ben de seninle geliyorum.
Ne?
Seninle geliyorum dedim. Madem başka çare yok, birlikteyiz bu işte.
Sana baktığımda ne görüyorum biliyor musun?
Ne? Niye gülümsüyorsun?
Bakın Zehra Hanım, gerçekten yani bu yaptığınız çok asil bir davranış ama bunu yapamam. Sizi riske atamam yani.
Ama kendini atıyorsun. Madem bu ikimizin sorunu, o zaman riski ikimiz de göze alacağız.
Bakın Zehra Hanım. Eğer gerçekten bana yardımcı olmak istiyorsanız dediğimi yapın ne olur. Burada kalın. Bu işe karışmayın, tamam mı?
Lütfen dikkatli olun. Sana bir şey olursa dayanamam.
Merak etme. Bir şey olmayacak.
Hayır kertenkele. Biz kader birliği yaptık. Seni yalnız bırakamam.
Neredesin oğlum? Gel. Max. Max. Gel oğlum. Allah Allah. Nereye kayboldu bu köpek?
Gel. Dur. Aferin. Aferin oğlum.
Kertenkele buradan nasıl çıkacak? Haber vereyim.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Bir şeyler yapmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım.
Sağ ol.
Kertenkele. Ay dur. Cam. Öldü mü bu? Ölü mü?
Hayır, dikkat et.
Dur. Batıyor.
Zehra, senin ne işin var burada?
Yardım etmek istemiştim.
Hadi yürü, gitmemiz lazım. Zehra gel. Panik yapma, tamam mı? Dümdüz. Neyse. Ortalıkta kimse yok. Hayda. Köpek yok.
Neredeydi ki?
Şurada. Hadi biz kapıya doğru gidelim, boş ver. Zehra koş.